İğneden ipliğe bütün tüketim malzemelerine gelen zamlar hayatımızı pazartesiden itibaren etkilemeye başlayacak. Bu zamlara oh olsun diyerek, bu zamlara görmezden gelerek yoksullaşmaya ve sefalete maruz kalırız.
Emek Partisi olarak bu pazarda yan yana geldik. Çünkü biliyoruz ki yoksulluk bizleri her geçen gün daha büyük bir karanlığa doğru götürüyor. Pazara geliyoruz, sinemizi dolduramıyoruz.
Örgütlenerek bir araya gelirsek biz insancıl yaşam koşullarını da demokratik bir ülkeyi de bağımsız bir ülkeyi de kazanabiliriz arkadaşlar.
Artık evimize meyve dahi almakta zorlanıyoruz. En temel ihtiyaçlarımızı karşılamakta zorlanıyoruz.
Ülkemiz tüketim vergilerinin en çok alındığı dördüncü ülke konumunda. Yalısında oturan patron ile fabrikada alın teri döken işçi aynı oranda KDV ödüyor.
Diyoruz. Bu sömürü ve yoksulluk düzenine işçi ve emekçileri açlığa, sefalete mahkum eden bu düzene artık yeter diyoruz.